on metre yükseklikte bulunan ve en fazla yüz metre yüksekliğe ulaşabilen uçan gözün on altı saniyede yerden en fazla kaç metre yükseğe çıktığı sorulmaktadır. Uçan gözümüz on metre yükseklikte olduğu için on artı ve saniyede x artı iki metre yükseldiği zaman kırk saniyede kırk çarpı x artı iki diyebilirim. En fazla ulaşabildiği yükseklik yüz metreymiş. Yani on artı kırk çarpı x artı iki küçük eşittir yüz şeklinde ifade ederim. X'i yalnız bırakmak için onu diğer tarafa attığım zaman kırk çarpı x artı iki küçük eşittir doksan. ona böldüğümde dört çarpı x artı iki küçüktür, küçük eşittir dokuz. Çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliği uygulayarak dört x artı sekizin küçük eşittir dokuz. X'i diğer tarafa atarsam eşitsizliğin diğer tarafına dört x küçük eşittir bir. dörde böldüğümde ise x'in küçük eşittir bir bölü dört olduğunu söyleyebiliyoruz. Uçan gözümüz saniyede x artı iki metre yükseliyordu. O zaman x gördüğüm yere bir bölü dört yazarsam bir bölü dört artı iki metre saniyede yükselecektir. Bizden on altı saniye içerisinde yerden kaç metre yükseğe çıktığı sorulmaktadır. on altı çarpı dokuz bölü dört yani otuz altı metre yükseğe çıkabilir. Böylelikle cevap D seçeneğidir.